Merhabalar, ben Gaye Çalık. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Dönem beş öğrencisiyim. Bugün yanımda Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Deri ve Zührevi Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Deniz Aksu Arıca var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hocamla sohbetimize geçmeden önce sizlere biraz kendisinden bahsetmek istiyorum. Doçent Doktor Deniz Aksu Arıca sıfır iki sıfır yedi bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Ankara'da doğmuştur. Ankara Özel Yükseliş Koleji'nde tamamladığı ilk ve orta öğreniminin ardından bin dokuz yüz doksan beş yılında Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde başladığı tıp eğitimine aynı üniversitede deri ve zührevi hastalıkları anabilim dalında uzmanlık eğitimi alarak devam etmiştir. Rize Eğitim Araştırma Hastanesi'nde devlet hizmet yükümlülüğünü yerine getirdikten sonra iki bin on yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Dermatoloji dalında yardımcı doçent kadrosunda öğretim üyeliğine atanmıştır. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Anabilim Dalı bünyesinde dermatolojik cerrahi ve kozmetoloji ünitelerinin kurulmasında rol almıştır. iki bin on dokuz yılında doçent doktor unvanını alan öğretim üyemiz, iki bin yirmi bir yılından beri Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Deri ve Zührevi Hastalıklar Anabilim Dalı Başkanlığı ve öğretim üyeliği görevini devam ettirmektedir. Hocam, e, sizlere ilk sorum şudur. Şu an başkanlığını yürüttüğünüz anabilim dalı nasıl kurulmuştur? Kuruluşundan bugüne neler yapmaktadır ve şu anda da neler yapıyor?
Anabilim dalımız bin dokuz yüz seksen altı yılında Köksal Alpay hocamız tarafından kurulmuştur. Ee, sonrasında sırasıyla Sevgi Bahadır hocamız, Gülseren Çimşit hocamız, Savaş Yaylı hocamız, ben, Leyla Baykal Selçuk, İbrahim Ethem Arıca ve Arzu Ferhat Osmanoğlu öğretim üyesi kadromuza katılmıştır. Sürekli gelişen kadromuz yenilikleri takip etmemize ve ülkenin önde gelen fakültelerinden, anabilim dallarından biri olmamıza katkıda bulunmuştur. iki bin on iki yılında Sevgi hocamızın başkanlığında klinik anabilim dalımızın öğretim üyeleri ve bu bölgede çalışan gerek özel sektörde, gerek devlet hastanelerinde, gerek akademide diğer öğretim üyelerinin katkılarıyla Doğu Karadeniz Deri ve Zührevi Hastalıklar Derneği DOKADERM kuruldu. DOKADERM bünyesinde de e, kliniğimizde birçok e, ulusal düzeyde, bazen uluslararası katılımlı toplantı, kongre ve kurslar düzenledik. Oldukça aktif bir kliniğiz ve bu kongreler ülke çapında büyük ses getirmektedir. Halen e, ikisi doçent, dört öğretim üyesi ve on altı asistanımızla eğitim, araştırma ve sağlık alanında faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Kliniğimizden kırk bir e, deri ve zührevi hastalıklar uzmanı yetişti. Şu an halen üç profesör, iki doçent, üç doktor öğretim üyesi olarak e, değişik üniversitelerde faaliyetlerine devam etmektedir bizden yetişen uzmanlarımız. Bu da bize gurur vermektedir. Kliniğimizde neler yapmaktayız? Çok aktif bir kliniğiz. Dermatoloji daha çok poliklinik ağırlıklı olarak hizmet veren bir klinik.
Ayda yaklaşık dört bin erişkin ve çocuk hastaya hizmet vermekteyiz. üç genel poliklinik, özel hastalıkların takip edildiği de iki spesifik polikliniğimiz var her gün faaliyet gösteren. Bunun dışında altı yataklı bir servisimiz var. Yakın gelecekte daha da büyümesi gündemde. Bölge hastanesiyiz, referans hastaneyiz. Birçok farklı hastalığa hitap etmemiz söz konusu. Teknolojik olarak oldukça güçlü bir bölümümüz. Üniversitemizin de desteği sayesinde hiçbir eksiğimiz yok aslında. Polikliniklerimizde dermoskoplarımız, Wood lambamız, büyüteçlerimiz, mikroskopumuz var ve bütün tanısal işlemleri yapabiliyoruz. Kliniğimizde alerji ünitemiz var. Burada patch ve prick testler yapılabilmekte. Onun dışında dermato-onkoloji polikliniğimiz var. Göz bebeğimiz bilgisayarlı dermoskopumuz son e, proje kapsamında da yenile, yenilendi. E, tüm vücut haritalaması yapabilmekte. Bu sayede pigmente lezyonları, benleri çok e, güzel bir şekilde takip edebilmekteyiz. Bunun dışında fototerapi ünitemiz var. Burada ultraviyole A ve ultraviyole B cihazlarımız var. Bütün fototerapi işlemlerini P U V A, topikal P U V A, banyo P U V A, dar bant ve geniş bant ultraviyole B tedavilerini yapabiliyoruz. Dermatolojik cerrahi ve kozmetoloji ünitemiz var. Burada bütün deri biyopsi tekniklerini, insizyonel, eksizyonel biyopsi, punch, shave biyopsiler, tırnak cerrahisi, tırnak çekimi işlemleri, trombositten zengin plazma, fibrin uygulamaları, mezoterapi, peeling, e, iyontoforez gibi birçok uygulama bu ünite içerisinde yapılabilmekte. Lazer e, cerrahisi de gerçekleştirebiliyoruz. Son teknoloji bir lazer sistemimiz var. N D Y A G, I P L, Erbium Y A G gibi e, birçok farklı endikasyona hitap eden oldukça geniş bir tedavi alanımız var. Ve referans hastaneyiz, biraz önce de belirttiğim gibi birçok farklı endikasyonla damar lekeleri, e, kahverengi lekeler, deri gençleştirme, iz tedavisi gibi birçok hastalık bizlere refere edilebilmekte.
Peki hocam, bu alanda uzmanlık yapmak isteyen hekimlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Dermatoloji çok popüler bir branş. Kozmetik uygulamaların e, başta katkısıyla e, çok e, istenilen, heves edilen bir e, uzmanlık dalı. Ancak sadece kozmetik uygulama olarak görülmemeli. Çok geniş bir alana hitap ediyor dermatoloji. Tıbbın bütün alanlarına odaklanabilmeye imkan kılabilen bir dal. Bu nedenle cerrahi alana odaklanmak isteyen ya da dahili alana odaklanmak isteyen herkesi kendi bünyesinde toparlayabiliyor. Türkiye'de dermatoloji dahili tıp bilimleri içerisinde yer alıyor ama birçok ülkede kozmetik ve cerrahi uygulamaların genişliği dolayısıyla cerrahi branşlar içerisinde yer alan bir dal. Deri ve zührevi hastalıklar uzmanı olmak bir kere çok çalışmayı gerektiriyor. Zaten e, İsteklerinizi elde edebilmek için çok çalışmanızın gereksiniminin ötesinde iyi bir doktor olmak için de bu çok gerekiyor. Sürekli yenilikleri takip etmek durumundasınız. Deri vücudumuzun en büyük organı, kolay gözlemlenebilir ve kolay ulaşılabilir bir alan. Bu nedenle e, tüm dünyada birçok tıbbi araştırmada dermatolojiye yönelmiş durumda. Her geçen gün yeni bir tedavi geliştirilmekte. E, biz kliniğimiz olarak bütün e, son kılavuzlarda yer alan tedavileri kliniğimizde uygulayabilir e, durumdayız. Asistanlarımızın da dahil olduğu birçok klinik araştırma bu sayede e, yürütüyoruz. E, asistanlarımızın da bunlara meraklı olması gerekiyor. E, bir deri ve zührevi hastalıklar uzman e, adayı olacak kişi sadece deri hastalıklarına yöneleceğim gibi diye düşünmemeli. Çok iyi bir dahili nosyona sahip olmalı. Çünkü çok kuvvetli tedavilerimiz var. E, çok iyi takip gerektiren tedavilerimiz var. Bunun dışında e, cerrahiye de yatkın olabilecek olan kişilere tavsiyemdir. Çok mutluyum ben deri ve zührevi hastalıklar uzmanı olduğum için.
Ne kadar güzel. Peki hocam, Karadeniz Teknik Üniversitesi bünyesinde e, hoca olmak, hekim olmak size neler hissettiriyor? Katkıları nelerdir?
Ben e, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde çalıştığım için çok mutluyum. Burada bir öğretim üyesi olduğum için çok gururluyum. E, ben dışarıdan gelen bir e, hekimim üniversitemize. Ankara Üniversitesi ihtisaslıyım. Mecbur hizmetimi de e, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde gerçekleştirdim. İki dış üniversite deneyimimiz var. E, üniversitemiz ülkemizin dördüncü üniversitesi. Hem büyük hem de köklü bir üniversite olmanın avantajlarını taşıyor. Ama bunun yanı sıra üniversitemizde e, çok samimi bir e, işbirliği var öğretim üyeleri arasında. E, ben dışarıdan gelmeme rağmen hiçbir zaman yabancılık hissetmedim. Her başım sıkıştığında, bir şeye ihtiyaç duyduğumda, herhangi bir şey sormak istediğimde hem öğretim üyesi arkadaşlarımız hem de yönetim nezdinde gerek dekanlık gerek rektörlük her zaman ulaşılabildim. Hep isteklerimiz desteklendi. Bilimsel altyapı projeleriyle e, gelişmek istediğimiz alanların önü açıldı, istediğimiz e, cihazlara kavuşabildik. E, bu nedenle e, burada olmaktan gerçekten çok mutluyum, gurur duyuyorum.
E, hocam peki asistan eğitimlerinizden biraz bahsetmenizi istesem nasıl oluyor, nasıl ilerliyor süreç?
Bizim on altı asistanımız var. Asistan eğitimine oldukça önem veren bir kliniğiz. Haftada bir yarım gün seminer ve makale programlarıyla eğitim programımızı destekliyoruz. Asistanlarımız hem poliklinik hem serviste dönüşümlü olarak bizlerin konsültanlığında faaliyetlerini gösteriyorlar. Cerrahi ve kozmetik işlemlerde de başlangıçta bizlere eşlik ederek sonrasında bizlerin gözetiminde kendileri bizzat bu işlemleri uygulayabiliyorlar. Bundan da çok mutlular zaten. Birçok klinik araştırma yürütüyoruz. Asistanlarımız bizzat bu araştırmaların içerisinde yer alıyorlar. Dermatoloji kongre açısından çok zengin bir bölüm. Asistanlarımızın mutlaka kongrelere poster ve sözlü sunum destekleriyle katılımını sağlamaya çalışıyoruz. Bunun dışında her asistanımıza mutlaka tez dışında en az bir araştırma vermeye çalışıyoruz ve uzmanlık eğitimlerini tamamlarken dolu bir akademik dosyayla buradan ayrılmalarını hedefliyoruz.
Çok teşekkür ederim hocam. Ee, sohbetimizin sonuna doğru yaklaşırken eklemek istediğiniz herhangi başka bir şey var mı?
Ben doktor olduğum için çok mutluyum. Deri ve zührevi hastalıkları uzmanı olduğum için de daha da mutluyum. Ee, istekli olan, hevesli olan herkesi bölümümüze bekliyorum.
Benim için çok keyifli bir sohbetti hocam.
Benim için de öyle.
Değerli vaktinizden ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Deniz hocamızla sohbetimizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Hepinize sağlıklı günler diliyorum.